İzleyiciler, Çiçeği burnunda yeni başkan Alkas Kurucak 2 ay oldu değil mi seçileli? Tabii çok farklı projeler var. Çok farklı projelere imza atıyor. Yeni projesi de işte her perşembe günü bu kadar insanı bir araya getirip dini sohbet vermesi. Sözü uzatmadan Alkas Kurucak Dernek Başkanı Murat Didin'e dönelim. Öncelikle hayırlı akşamlar. Kısaca bir kendini tanıtır mısın?
Hayırlı akşamlar, hoş geldin İbrahim'cim. Ben Alkas Kurucak Dernek Başkanı Murat Didin. 1978 Kurucak doğumluyum. 3 çocuk babasıyım. Derneğimizin kurucu üyesiyim. Bu dönemde başkanlığı biz aldık. Başkanımız Hüseyin Kaçmazer, kurucu başkanımız Sayın Hacı Dursun'a teşekkür ediyorum, derneği buraya getirdikleri için. Bugün, bu akşam bizi yalnız bırakmayan Pütürge Çevre Köyleri Dernek Başkanı Mahmut Aluç ve yönetimine de çok teşekkür ediyorum. Ulutaş Muhtarına Muharrem abiye de çok teşekkür ediyorum. Ulutaş Dernek Başkanı memlekette olduğu için bugün Genel Sekreteri Mehmet abi gelmiş, hoş gelmiş, sefalar vermiş. O da bizi yalnız bırakmadı. Şikan Dernek Başkanımız, büyük abimiz Rıza abi de çok teşekkür ederim bugün bizi yalnız bırakmadığı için. Bizim projemiz işte her perşembe günü bir dini sohbet vermek, insanlarla bir araya gelmek, gençleri derneğe nasıl bağlayabiliriz, nasıl gelebilirler buraya diye onları bir bu topluma kazandırmak için bazı çabalar sarf ediyoruz. İnşallah emeklerimiz boşa gitmez. Mehmet kardeşimiz de bayağı bir emek harcıyor bu insanları buraya toplamak için. Proje derken biz bu sene daha konuşmadık. İnşallah biz Şikan, Alıraş, Korzuk, Ulutaş, Kurucak, Ulutaş olarak biz bir araya gelip biz bir kahvaltı yapacağız. Bütün derneklerin yönetimini çağırarak. Kendi aramızda şöyle bir projemiz var. Bu sene Mergemazı'nda biz bir piknik düzenlemek istiyoruz. Yani Pütürge çevre köyleri tabii tarihlere denk getirmeden inşallah.
Çok iyi.
Biz de <laughs> inşallah biz böyle bir proje.
Tarihini söyle. Ona göre kendinizi ayarlayın.
Buna da işte Şikan olsun umutlu bakıyor, Ulutaş da umutlu bakıyor. Kendi aramızda bir organize edip burada Ramazan bayramı tatilini orada geçirip insanlarla orada bir araya buluşmak yani. Bir hedefimiz bu. Hedef çok ama bunlar imkanlarla oluyor. İkinci bir hedefimiz inşallah bizim yer biraz ufak olduğu için daha büyük bir yer almak. Bu da üyelerle destekten olacaktır. Bunların çalışmasını yapacağız. Demin Mahmut Başkanım dediği gibi dernekçilik zordur, fedakarlık ise. Burada yönetime de çok teşekkür ediyorum bu akşam beni yalnız bırakmadıkları için. İnşallah bu sohbetlerin devamı, bu toplantılar devamı gelecektir.
Çünkü Biliyorsun 3 hafta önce başlamıştınız. Bir 50 kişi katılım vardı. Geçen hafta 70, bugün mesela bir 100-150 yakın bir.
İlk toplantımız 20'lerden falan başladı. Yani Mehmet kardeş gençleri topladı. Yavaş yavaş bunlar tabii ki buradaki en büyük sponsorumuz Kral Çiğ Köfte Osman abiye de teşekkür ediyoruz. Her perşembe bizi bu şekilde bütün misafirlerimizi ve bizleri doyuruyor. Allah ondan da razı olsun. Allah emeklerimizi boşa götürmesin. İnşallah bu sayılar artacaktır.
Evet.